Evet, herkese merhaba. Dying Light The Beast'te Ninja Kaplumbağalar Easter egg'ini göstereceğiz şimdi bu videoda size. Tam olarak haritada buradayız. Şöyle bir konumdayız. Buraya aslında görevde geliyorsunuz ama biz görevde fark etmedik tabii ki hızlı geçtiğimiz için. Şöyle bir var. Burayın kapısını açıyorsunuz. Kilidini. Buradan aşağı iniyoruz. Buradan sağa doğru. Buradaki kanlı yeri geçiyoruz. Buradan sağa doğru döndüğümüz zaman Ninja Kaplumbağalara gönderme olan pizza kutularını görebilirsiniz. Burada bir modern kılıç var. Böyle sıradan bir kılıç. Yani almaya değecek bir şey değil. Ama en önemli detaylardan bir tanesi ölü bir fare var. Yani Splinter Cell ustaya bir gönderme. Bakın tarih de varmış burada. bin dokuz yüz doksan yedi diyor. Burada böyle burada kıyafetler var.
Ölmüş yani büyük ihtimal.
Aynen herhalde öyle. Burada bunu görebiliriz. Evet, bu videoda size Ninja Kaplumbağalar Easter egg'ini gösterdik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.